Merkezine hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Başarıya doğru her hafta sonu cumartesi günü saat 16.05'te ekranlarınızda olacak. Bu programda A'dan Z'ye tüm eğitimle ilgili konuları sizlere çok değerli konuklarımızla birlikte evlerinize getireceğiz. Ve sorularınızı tek tek değerlendirmeye çalışacağız. Tabii günümüzde eğitim konuları birçok noktaya ağır şekilde nokta vuruyor. Ama bugün sizlerle bir üniversitemize gidip ve o üniversitemizin bakalım bizlere neler getiriyor, neler veriyor, bu konu üzerine duracağız. Evet, günün ilk konuğu İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Muhammed Şahin. Ayrıca Sayın Şahin Avrupa Teknik ve Araştırma Üniversiteler Birliği'nin icra kuruluna seçilen 4 rektörden bir tanesi ve tabii bu da bizim için büyük bir onur, şeref. Şubat ayından itibaren de bu görevi kendisi götürmeye çalışıyor. Sayın Şahin hoş geldiniz. Herhalde doğru söyledik değil mi?
Teşekkür ederim.
Titre biraz kalabalıktı.
Evet, evet, doğru. Evet.
Sayın Şahin, öncelikle ben tabii sevgili gençler sizlerle Sayın Şahin şöyle çok minik bir hayatını paylaşmak istiyorum. Niye? Üniversite adayları tercih yaparken hep şunu söylüyorlar. İşte elimizdeki imkanlar şu kadar ya da diğer adıyla olanaklar bu kadar. İşte benim olanağım yok, ben şunu yapamam, bunu yapamam. Bakın Sayın Muhammed Şahin hangi olanaklarla, imkanlarla nereye gelmiş onu size bir paylaşalım. Efendim siz Rize Pazar'da doğdunuz.
Evet.
Köyünüzün ilkokuluna gittiniz. Sonra pazara indiniz. Ve orada ortaokul yeni adıyla liseyi okudunuz. Sonra yine bir Karadeniz çocuğusunuz. Trabzon'da Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne gittiniz. 2 yıl okudunuz.
Evet.
İTÜ'ye geçiş yaptınız.
Evet.
Geçiş yaptıktan sonra İTÜ'yü bitirdiniz. Derken Milli Eğitim Bakanlığı'nın bursuyla Amerika'ya gittiniz.
İngiltere.
İngiltere'ye gittiniz. İngiltere'den geldiniz. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde başladık derken rektörlüğe kadar geldik. Yani burada siz elinizdeki bütün imkanları, hedefleri istediğiniz gibi paylaştınız. Önce çok kısa üniversite adaylarına ne dersiniz bu konuda?
Aslında siz özetlediniz. Ne olduğunuz önemli değil. Ne olmak istediğiniz, hedeflerinizi doğru koyabilmeniz önemli. Bunları koyduktan sonra da emin adımlarla kararlı olmak gerekiyor. Yani çalışmak gerçekten önemlidir. Yani herkes aynı şeyi söylüyor.
Evet.
Çalışacaksınız. Altınızı iyi dolduracaksınız. Belli bir yaşa kadar zaten bunlar yapılabiliyor.
Hı hı.
Bir akademisyen için 30-35 yaş sınırdır bana göre.
Evet.
O zamana kadar ne alabilirsen odur.
O.
Yani ondan sonra da alabilirsiniz ama çok fazla bir şey alamazsınız. Yani ondan sonraki hayatınız o yaşa kadar Evet.
Peki. Şimdi Sayın Rektör, ben İstanbul'u ya da İstanbul dışında takriben yılda 120-130 konferansa gidiyorum ve program önce size paylaştım. Gençlere soruyorum. Üniversitelerde daha çok mühendislik fakültesi seçecekleri ve çok açık net, bunu hiç kimse şey. Sizin üniversiteniz ya birinci ya ikinci sırada çıkıyor. Hep bir daha çok çıkıyor. Ve anlatıyoruz işte şudur budur. Şimdi sorular da var, onları karşınıza getireceğim. Ancak özellikle sizin televizyonlardaki programlarınız, tanıtımlarda yaptığınız konuşmalar, belki öğrencilerden de size geliyordur. Sizi çok değişik bir rektör olarak görüyorlar. Çok yakın görüyorlar. Yani diyorlar ki ya bu kadar sempatiyle bu kadar güzel olayı götürüyorlar. Onu da bir elçi olarak sizinle paylaşayım ve hemen artık işe girelim. Bayağı bir olayımız var. Şimdi efendim Mühendislik fakülteleri çok önemli olan bir kelime söyleyeceğim ve bunu bize açın. ABET nedir?
ABET, Amerika'da bir kuruluş, dünyada mühendislik programlarını akredite eden bir organizasyon, sivil toplum kuruluşu ve Amerikan yasalarına göre tanınmış bir organizasyon. Dünyadan tüm üniversiteler mühendislik programlarını uluslararası geçerli kazanabilmeleri için, aldıkları diplomaların dünyanın her yerinde geçebilmesi için oraya başvururlar. Tabii ki onun altlığını hazırlamanız gerekiyor.
Evet.
Biz 3 yıl önce başvurmuştuk. Tabii daha önce de ABET eşdeğerliğimiz vardı bizim.
Evet.
Şimdi full akreditasyon süreci, yani tam akreditasyon süreci ne başvurmuştuk? Yani artık yani en son aşamadır bu.
Evet.
3 yıllık bir süreçten geçtik ve daha sonra Amerika'dan bu işin uzmanları üniversitemize geldiler. İşte yazılan çizilenlerin yerinde görmek için, bunların doğru olup olmadığını görmek için üniversitemizde geldiler.
Evet.
Bir hafta kadar kaldılar. Her bir bölüm için bir kişi ilgileniyor. 26 kişi geldi. Biz 23 programla başvurmuştuk.
Evet.
Yani tabiri caizse üniversitenin röntgenini çekiliyor.
Evet.
Yani sadece eğitim öğretim kalitesi değil, diğer sosyal faaliyetler, işte sağlık hizmetleri, yani her şeyin kapıdan giriyorlar. Üniversite rektörüne kadar MR'a dönmüş yani doğru.
Röntgeni geçmiş, MR'a dönmüş.
<laughs> Evet. MR'a dönmüş. Ve ondan sonra da size akredite oldunuz ya da olamadınız veya eksikliklerinizi rapor veriyorlar.
Raporu veriyorlar.
Geçen yıl 23 programda bir rekor kırdık. Dünyada en fazla mühendislik programını akredite ettiren üniversite olduk.
Evet. Evet.
Bu hem üniversitemiz için, bence daha da önemlisi Türkiye için önemli.
Ülke için.
İşte Ekim ayından itibaren bu kuruluşun web sayfasına dünyanın her tarafından insanlar giriyor. Orada baktıkları zaman en çok mühendislik programı kimde var, kim akredite ettirmiş diye baktıkları zaman İTÜ'yü görüyorlar. Bence onun yanında daha da önemlisi Türkiye'yi görüyorlar.
Doğru.
Türk yüksek öğrenimi için de büyük bir başarıdır yani.
Peki efendim, şimdi buradan şuraya gelelim. Şimdi siz tabii televizyonlarda özellikle basında da paylaştınız bunu. Bir yetkin mühendislik cümlesi var, kelimesi var. İki tane kelime var.
Evet.
Şimdi ben gençlerin diliyle soracağım. Akademisyen diliyle değil. Gençler şunu anlıyorlar. Yetkin mühendislik tıptaki TUS'a mı benziyor? Nedir derler.
Evet, yani benzer bir şey. Uzmanlık ya da Türkiye'deki Türkçe'ye çevrilmişi yetkin mühendislik. Evet. İşte yurt dışında Amerika'daki karşılığı professional engineering diye geçiyor.
Evet.
İki aşamalıdır. Şimdi Türkiye'de böyle bir kavram yok. İşte profesyonel mühendislik ama bizim işte mühendis odalarımız bunu 96'larda, 95'lerde yetkin mühendislik olarak tanımlamışlar.
Ya da profesyonel mühendis gibi filan bir şey oluyor. Tabii. Tamam.
Ama Türkiye'de tabii böyle bir sadece kavram var ama uygulaması olmadığı için icraatı yok.
İcraat yok.
Biz yine işte rektör olduğumda ilk attığım adımlardan bir tanesi de buydu. Yani teknik üniversite öğrencilerini ayrıştırmak.
Ve dünya çapında mühendis olarak onları yetiştirmek. Yani Amerika'dan, MIT'den, Stanford'dan mezun öğrenciler ne tür olanaklar tanınıyorsa dünyada, kendi öğrencilerime de bu olanakları tanımak için, tanıtmak için projelerimize başladık.
Evet.
Bu da onlardan biri. Tabii ABET olmazsa olmazdır. Yani yetkin mühendis olabilmek için ABET'iniz olması gerekiyor.
Evet. Şart.
Ve ona da başvurduk. İşte Yetkin Mühendislik Kuruluşu'na, Amerika'daki NCES ulusal düzeyde bir sınav düzeni yapıyor.
Tamam.
Son sınıftaki öğrenci giriyor bu sınava. Sınavdan geçenler 4 sene piyasada çalışıyor.
Tamam.
Ama o arada tabii ki sınavdan geçtiği için çok iyi yerlerde iş bulabiliyor.
Doğrudur.
4 sene sonunda da hangi konuda uzmanlık yapacaksa o konuda tekrar bir sınava giriyor. İşte o zaman yetkin mühendis ya da professional engineer olabiliyor.
Tamam. Yani uzman mühendis oluyor.
Evet. Türkiye'den de şu anda bizim başvurumuzla birlikte Türkiye'den sadece bizde var. Amerika bu belgeyi kendi ülkesi dışında 3 ülkeye veriyor.
Evet.
Kanada, Japonya, Güney Kore ve bir de Türkiye'den İstanbul Teknik Üniversitesi mevcut öğrenciler ve eski öğrencileri de kapsıyor.
Evet. Güney Kore. Evet.
Yani daha önce mezun olanları da onu da ispatlıyorsunuz tabii ki aynı kalitede.
Ha, onlar da yararlanacak bundan. Bu çok önemli işte.
Tabii ki eski mezunlarımızı da kapsıyor. O nedenle şimdi tamamen ayrıştılar. Haklısınız. Ben de dün Antalya'daydım. İki liseye gittim.
Yani şeye gitmişsiniz, Cam Piramit'teki fuara gittiniz.
Evet, oraya da gittim. Fuara gittim.
<laughs> Tamam. Çok kalabalıkmış hocam. Beni aradılar.
Çok çok <laughs> evet.
Çok kalabalıkmış.
Çok güzel bir fuardı. Düzenleyenlere tekrar teşekkür ediyoruz.
Özellikle de İl Milli Eğitim Müdürü'ne buradan selam yolluyorum. Büyük bir organizasyon yapıyor hocam.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
İşte iki tane liseye gittim. Orada en çok sorulan soru buydu. Bir örnek vereceğim. Yani yetkin mühendis, örneğin Türkiye'de ne işine yarayacak?
Lütfen.
Türkiye'de artık şirketlerimiz hep uluslararası çalışıyor.
Tamam.
Türk şirketleri veya yabancı şirketler çalışıyor. Şimdi özellikle dış kredili projeler, dev projeler var Türkiye'de yürüyen.
Tamam.
Dış kredi aldığınız zaman koşulları onlar koyuyor. Diyor ki işte şu kadar sayıda inşaatın işte zemin konusunda yetkin mühendis ya da makine ya da elektrik kendileri tanımlıyor.
Evet.
Sizin Türkiye'de yetkin mühendislik var mı? Uluslararası geçerli olan ama.
Tamam. Tamam.
Uluslararası geçerli olan var mı? Yok. Olmayınca ne yapıyor? Gidiyor Amerika'dan mühendis getiriyor ya da İngiltere'den ya da Pakistan'dan, Hindistan'dan, Amerika'dan bu belgeyi almış getiriyor.
Evet.
Geçen sene mesela İzmir'de böyle bir proje vardı. Bir İTÜ mezunumuzun yürüttüğü.
Evet.
Bir Hintliyi getirmişti.
Ha.
Kendisi bana anlatmıştı. Yani bunun hatta bir lise tanıtım toplantısında öğrencilerin yanında anlatmıştı. Oraya getirdikleri mühendise inanamazsınız 27 bin dolar veriyorduk diyor. Tabii ki bir seneliğine getirmiştik diyor.
Evet.
10 ay kaldı diyor, 270 bin dolarımızı aldı gitti diyor. Yani bu kadar önemli fark yaratıyor.
Diyorsunuz. Önemli. Fark getirecek. Bu da İstanbul Teknik Üniversitesi'nin öğrencilerinin hayatta bir artı fark olarak karşıya gelecek.
Evet. Kesin. İlk sınavımızı da 15 Nisan'da yapıyoruz. Amerika'dan geliyor ekip.
Bir saniye. Mezunlar da yapıyor musunuz bunu?
Tabii tabii mezunlar da dahil.
İTÜ'den mezun olan gençler, hep gençsiniz, yaşınızı bırakın. Gençler ya da son sınıf öğrencileri, lütfen bu sınavı kaçırmayın.
Evet.
Özellikle de İstanbul Teknik Üniversitesi web sayfasından ya da okuldan birebir bununla ilgili bilgi alın. Buyurun hocam.
Evet. Yani şimdi o ilk sınavımızı yapacağız. Daha sınavı yapmadan Türkiye'deki büyük şirketler hemen bizimle temasa gir.
Sıraya girmişlerdir.
Evet, aynen öyle. Bu sınavı geçen öğrencileri lütfen bize bildirin diye.
Bir daha sınav tarihi 22 Nisan.
Yok, 15 Nisan'da.
15 Nisan.
15, ama şimdi başvurular bitti tabii ki. Şu anda, ama gelecek sene bir daha yapacağız.
Başvurular bitmiş.
Yani her sene tekrarlanacak bir sınav.
O zaman bu treni kaçıranlar bir dahaki sefer treni kaçırmasınlar diyoruz.
Evet.
Hocam çok enteresan bir şey var. Şimdi tabii günümüzde değişimler oluyor. Eğitim dünyasında da eğitim sistemleri değişimler oluyor. Şimdi bu değişim sizin açınızdan çok önemli. İngilizce eğitimi %100 filan.
Evet.
Bu İTÜ'de nedir? Bir değişime girdik çünkü.
%100 İngiliz değişime girdik ve neticelerini de aldık. Yani geçen sene siz bunları iyi takip eden birisi olarak puanlarımızda inanılmaz bir yükselme oldu.
Evet.
Aslında sadece İngilizce programlarımıza değil, %30 İngilizcelerde de. Yani bu İTÜ'nün genel bir başarısı.
Evet.
Yani projeler, dünya çapındaki başarıları var çok sayıda.
Evet.
İngilizce eğitim, evet, yani %30'u da koruyoruz.
Hı hı.
Yani biz ondan vazgeçmedik. Yani Türkiye için olan misyonumuzdan vazgeçmedik.
Ama uluslararası için %100'e.
Onu da koruyoruz. Ama %100 İngilizceyi de açmış olduk. Tüm programlarımızda %100 İngilizce eğitim var.
Hı hı. Evet.
Çok iyi bir yabancı diller yüksekokulumuz var. Şu anda kamu üniversiteleri içerisinde, yani vakıfları incelemedim ama kamu üniversiteleri içerisinde en fazla yabancı hocası olan, yabancı diller yüksekokulu'nun Amerikalı ve İngiliz hocası olan üniversiteyiz.
Evet. Evet.
Yani İngilizceyi çok iyi bilmesi gerekiyor. Bu %30'lar için de aynı İngilizce baraj var. Yani ben %30'a girersem İngilizcem daha %30 kadar mı olacak? Endişeleri olmasın. Bir de %100 girenlerde tabii dersleri %100 almaları gerekiyor ama %30 girenler minimum %30.
Evet.
Diyelim ki İngilizceye puanı tutmadı ama Türkçeyi tercih, yani %30 İngilizceyi tercih etsin. İstediği takdirde %100'e kadar alacağı derslerini İngilizce'de tamamlayabilir.
Tamam, ne biliyor diyorsunuz?
Evet.
Bir de tabii hemen bu konuya geçeceğim. Özellikle adaylar şunu söylüyorlar. İstanbul Teknik Üniversitesi uygulamalı mühendis yetiştiriyor. Laboratuvarları çok mükemmel. Biz buraya girdiğimiz zaman işimize profesyonel yetişiyoruz diyoruz. Bunu da ben size paylaşayım. Şimdi gelelim öğrenci projelerine. Şöyle kısaca bir öğrenci projelerinden bahseder misiniz?
Öğrenci projelerimiz
Hani güneş arabası, güneş teknesi, denizaltı filan.
Evet. Şimdi şöyle yani en sondan başlayayım.
Tamam.
Biz öğrenci projelerine proje başına yılda 50.000 TL destek veriyoruz.
50.000 TL. Evet.
Yani geçen sene öğrenci projeleri için harcadığımız rakam 1.5 milyon. Bu çok ciddi bir rakam.
Büyük rakam.
Örneğin güneş teknesi.
Evet.
Güneş teknemizin bütçesi 500.000 TL.
Hı hı.
Hidrojen teknesi 750.000 TL.
Hı hı.
Şimdi ben 50.000 TL üniversite olarak verdiğim zaman gerisini bir yerden bulması gerekiyor.
Doğru.
Sponsor.
Doğru.
Bu sponsor da ancak o üniversiteye aidiyet duygusu olan mezunlar verebilir.
Doğru.
Yani eğer bir üniversite olarak geniş bir mezun ağınız varsa, zengin ve geniş, bu öğrenciler çok kolay sponsor bulabiliyorlar.
Büyük destektir. Doğru.
Mesela Güneş Teknemiz geçen sene dünya üçüncüsü oldu.
Hı hı.
Geçen sene yine bir öğrenci grubumuz yine Texas'ta Haziran 2011'de mikro uydu yarışmasında dünya birincisi oldu. Yani üçüncü olanlar niye birinci olamadık diye üzüldüler. Yani çıta bu seviyeye geldi. Bunun yanında güneş arabalarımız var. Türkiye'deki yarışmalarda son 2 seneye kadar hep biri birinci oluyordu, diğeri ikinci oluyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Son 2-3 senedir artık katılmıyorlar Türkiye'deki yarışmalara, yurt dışına açılmaya başladık.
Evet.
Hidrojen teknesini söylemiştim.
Evet.
Türkiye'nin ilk hidrojen teknesini yaptık öğrencilerimiz. Biz ya tabii çok sayıda var. Yani 1,5 milyon bütçe ayırdık. Yani bunu 50'ye bölerseniz 20-30 tane proje çıkıyor ortaya.
Tabii.
Biz şunu gördük. Gençlerimize destek verdiğimiz zaman, yolu açtığımız zaman tabii ki destek, gönül desteği yetmiyor, cüzdan desteği.
Yol açtığınız zaman
Yani ekonomik destek.
ekonomik destek
Yani Amerika'daki, yurt dışındaki kendi emsallerini daha öndeler.
daha öndeler.
Yani hiç geride değiller, daha öndeler.
Tabii tabii. Tabii.
O mikro uydu yarışmasında ilk 20 sıralanmış.
Yeter ki imkan verin.
İlk 20'de 3 tane İTÜ projesi ilk 20'ye girdi.
Evet. Çok iyi.
Bir tanesi dünya birincisi oldu, bir tanesi 8. bir tanesi 14. oldu.
Doğru.
İlk 20'de Avrupa'dan bile üniversite yoktu yarışmaya girip kazanan.
Doğru. Doğru.
Yani öğrencilerimizle gerçekten ne kadar gurur duysak azdır. Sadece bizi değil, tüm Türkiye'yi gururlandıran başarılara imza atıyorlar.
Tabii burada şöyle bir şans daha var yani. Tabii büyük bir dernek var bir kere. Çünkü ben de bu dernek olayına inanan adamlardan bir tanesi. Ben de Galatasaray Lisesi'nde okuduğum için yani cemiyetin ne kadar büyük bir yardım ettiğini, aynısı sizde de geçerli üniversitede. Bir de sizin tabii İTÜ kökenli olmanız olayı büyük bir şevk getiriyor.
Evet.
Bu belli. Yani siz daha önce o çocukların oturduğu sırada oturdunuz yani. Bu kadar açık net. Daha büyük bir zevk oldu.
Kesinlikle.
Şimdi biz bunları tattığımız için okulda aynı.
Evet.
Ben ne hissettiğinizi çok iyi biliyorum. Peki buradan şeye gelelim. Şimdi öğrencilerin projelerine girdik de bir de araştırma geliştirme projeleriniz var. Bunlar ne oluyor?
Yani çok sayıda projemiz var tabii ki. Önce Teknokent kısmından biraz bahsedeyim isterseniz.
Arı.
Arı Teknokent olarak Türkiye'nin en başarılı, en fazla ürün ortaya koyan Teknokent'tir. Şu anda 30 bin metrekarelik bir alanımız var. Bu yazın 105 bin metrekareye varıyoruz. Ve bunun yanında enerji teknokenti kuruyoruz. Teknokent'in içerisinde. Evet. Bu da Türkiye'de ilktir. Yani ilk enerji teknokenti. Enerji sektörünün Ar-Ge birimlerini bir araya getirecek bir teknokent inşaatına başladık. Bu yazın Eylül, Ekim ayında faaliyete geçecek. Dijital Türkiye Üssü projemiz var. Türkiye'nin bilişim vadisi diyebileceğimiz, Türkiye'nin en büyük bilişim şirketlerini bir araya getiren bir proje. Çok sayıda aklınıza ne geliyorsa, şimdi isimlerini vermeyeyim tek tek, ama Türkiye'nin en büyük bilişim şirketlerini Türkiye Bilişim Sanayicileri Derneği ile birlikte yaptığımız bu projede bir araya gelecek ve üniversite kampüsüne gelecek. Bunların şu anda yaptığımız yatırımlar 100 milyon dolara yakın.
100 milyon.
Yani 97 milyon dolar, yani 100 milyon dolar. Burada devletin bir kuruşunu dahi kullanmadık. Tamamını, bir kısmını biz kendimiz bankadan kredi çektik, bir kısmını yatırımcı yapıyor. Ve 2-3 sene içerisinde kendisini çevirebilecek yatırımlar. Bunları tamamladığımız zaman mesela bu yazın 105 bin metrekareye, gelecek yazında 165 bin metrekarelik bir kapalı alana sahip olacağız. Toplamda 11 bin Ar-Ge personeli teknik üniversite içerisinde Ar-Ge yapıyor olacak. 2011 rakamlarına göre Türkiye'deki Ar-Ge personeli sayısı 82 bin. Yani hiç abartmıyorum. Gelecek bu yazın 88 bine varıyoruz. Gelecek yazın 11 bin demiştim. 10 kişiden biri, Türkiye'de Ar-Ge yapan 10 kişiden biri teknik üniversitede araştırma, geliştirme faaliyetini sürdürecek. İşte bu şirketler niye geliyor buraya? İşte az önce sizin de bahsettiğiniz bu öğrencilerim için geliyor. Bu öğrenciler part-time orada çalışacak. Dersten çıkan öğrenci boş zamanlarına gidecek. Yarı zamanlı o şirketlerde çalışacak. Doğru. Şu anda da çalışıyorlar zaten. Öğretim üyeleri danışmanlık yapacak. Üniversitenin araştırma altyapısı çok güçlü. 360 laboratuvarımız var. Öğrenci başına 5.9 metrekare laboratuvar düşüyor. Bütün bunlarla bence Türkiye'yi burada da hiç mütevazi olmayalım.
Hatta olmayın.
2000 Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni teknolojik anlamda 2023'e taşıyacak projeleri biz imza atıyoruz.
Gerçeklerle yaşayalım. Peki Sayın Rektör.
Evet.
Sevgili izleyiciler, programın birinci kısmının sonuna geldik. Değerli konuğum İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Muhammed Şahin'e bir kez daha teşekkür ediyorum. Şimdi kısa bir ara, reklamlardan sonra başarıya doğru devam edeceğiz.